I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. But I'm a heavyweight.
Bu maç için yapılan o güzel videodan sonra hava atışıyla karşınızdayım. Belki de bu sezon yaptığımız en zor maç olacak. E, yapmak üzere olduğumuz maç LeBron James'li, Kyrie Irving'li, Kevin Love'lı Cleveland'a karşı oynayacağız. Ve hava atışını biz kazandık. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Maçı anlatmaya başlamadan önce bir kez daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. Cleveland e, MyGM'de benim takımım. Bu arada maça alley-oop'la başlıyordum ama orada bir tokat geldi. İki... Oo. Iman Shumpert çok güzel blokladı beni. Ee, ama ben bunun öcünü alırım. Daha önceden de almışlığım vardır diğer oyunculardan. Maça yavaş başladık biraz diğer maçlara nazaran. Özellikle Philadelphia maçına bakacak olursak şu anda çok çok yavaş başladık. İçeriye girdim. O bloğun öcünü alacağım demiştim ama Iman Shumpert'tan almadım. Varejao patladı o e, bloğun günahı. Ama Iman Shumpert'tan da onun öcünü alacağım. O da içimde bir ukde oldu şimdiden. Maça çok yavaş başladık. sekiz iki girdiyiz. İçeri girdim, Iman Shumpert'tan öcümü alacağım demiştim. Spiker LeBron'un üstünden smaç bastı dedi ama e, Iman Shumpert'ı posterledim. Orada bir karışıklık oldu sanırım. Galibiyet serisi yapmak istiyorsak The Kid'in e, biraz daha sorumluluk alması lazım. Bu arada Ed Davis'e al da at dercesine bir pas geldi The Kid'den. Muazzam bir asistti. Biliyorsunuz Cleveland benim MyGM'deki takımım. O yüzden bu sahaya çok yabancı değilim. Ama bu maçta alley-oop yapamıyoruz. LeBron James e, tokatlayan isim oldu alley-oop'u. Kyrie Irving karşımda, Uncle Drew. Crossover'larıyla ünlü olan Kyrie Irving'e crossover yedirdim. İçeriye girdim. Basket faul. Kyrie Irving faul yapan isim, bir de atış kullanacağım. Bu maçta da çok istekliyim gerçekten. Bu sezon artık Lakers'ın bir galibiyet serisi yakalaması gerek. Burada serbest atışı kaçırdı ama aynı agresiflikte oynamaya devam etmesi gerek The Kid'in. Maça çok hızlı başladı. Kyrie Irving'e bir crossover daha, içeriye girdi. Kevin Love'ı posterledi The Kid, maça çok agresif ve çok iyi başladı. Maça çok agresif ve e, çok iyi başladı dedim. Çünkü agresiflik başka, iyi oynamak başka. Mesela Russell Westbrook bazen gerçek hayatta agresifliği yüzünden çok saçma şeyler yapabiliyor. Bu arada Ed Davis de smaç vurdu. O da iyi başladı maça. İkinci smacı oldu. Biz de sürekli smaç vuruyoruz. Ona rağmen Cleveland önde çünkü dış şutları çok yüzdeli oynuyorlar. Kobe Bryant içeride bomboş. Kobe, yani bu, bunu kaçıran Kobe arkadaşlar. Hani bir şey değil ya, amele bir oyuncu değil. Kobe koyayım, anladın mı? Onu kaçıramaz yani. Hani başkası kaçırır anlarım da Kobe gibi süperstarların sırf zorluk Hall of Fame diye şu tür şeyleri kaçırması hani oyunun e, gerçekçiliğini bile mahvediyor bence. Bu arada ilk çeyrekte double team gelmeye başladı. Wilson Chandler bomboş kaldı. Wilson Chandler'ın atışı başarılı ve yirmi iki on yedi yaptı durum. LeBron James de maça iyi başlayan isimlerden bir tanesi. altıda üçte sekiz sayıyla oynuyor şu anda. Ed Davis alıyor, pasını gönderdim. Ed Davis de maça iyi başlayan isimlerden.
Ed Davis tarzı oyuncular yapabildiklerinin en iyisini yaptığı zaman e, çok iyi oluyor gerçekten. Randle perdeye geldi. LeBron'la bire bire kaldık. Şu anda LeBron The Kid'i savunuyor. The Kid dans etti. LeBron'u uçurdu. <laughs> The Kid içeriden sayıyı buldu ama LeBron James'i çok iyi uçurdu gerçekten. LeBron'un çok iyi bir savunmacı olduğunu unutmamak lazım. Ayrıca e, bloklarıyla da ünlü olan bir oyuncu. Hemen double team geldi LeBron'a. LeBron üç kişinin arasından o pası çıkardı. J R Smith içeriye girdi. O ne ya? Abi Kobe bomboş kaçırıyor J R Smith'in at. Bu ne lan? İlk çeyrekte Cleveland bizden çok daha iyi oynadı. Zaten o yüzden sekiz sayıyla öndeler. İçeriye girdim. Basket faul. LeBron James faul yapan isim. Bir de atış kullanacağım. The Kid bir seksen beş boyuyla hiç korkmadan LeBron'un üstüne gitti bu maç ve bir kere uçurdu. İkincisinde de basket faul almayı başardı. Gerçekten çok zor şeyleri başarıyor. İlk çeyreğin bitimine üç, iki, The Kid perdeyi kullandı. Orta mesafeli atışı başarılı. The Kid buzzer beater'ı da gönderdi ve ilk çeyreği gerçekten çok iyi bir şekilde sonlandırdı. Yine de her zaman dediğim gibi takım halinde bir şeyler yapmalıyız. Özellikle Cleveland gibi takımları tek başına asla yenemezsin ki N B A'de hiçbir takımı tek başına yenemezsin. Hani lider olmak başkadır ama tek başına hiçbir şey yapamazsın. The Kid e, lider oluyor son zamanlarda ama Lakers'ın da bir şeyler yapması lazım bir şeyler istiyorsa. Aaron Brooks'a çok güzel crossover. The Kid içeriye girdi. Durdurulamıyor bu maçta adeta. Çok güzel oynuyor ve e, sayamadım kaçıncı smacı oldu. Vallahi bir önceki maçta Kobe kendine gelir falan diyordum ama e, bu maçta da yok. yirmi dört saniye biterken akıl dolu bir pas Nick Young fırlattı resmen, atışı başarılı Nick Young'dan, biraz da şanslı bir şut oldu. Kenara geldim ve oyuna girdiğimde öne geçmiştik. elli sekiz elli beş öndeyiz şu anda. Aaron Brooks. Nereye gitti abi Aaron Brooks? <laughs> Üçlükte bir anlık boş kaldım, atışın başarılı da Aaron Brooks maça sarhoş gelmiş herhalde. Kyrie Irving de çok iyi bir savunmacı değil bana karşı ama Aaron Brooks daha kolay bir e, hani rakip oluyor karşıda olduğu zaman. yirmi dört saniye biterken bir adım geri çekildi ama orta mesafeli atışın başarılı. Kyrie Irving en azından hücumda etkili, Aaron Brooks'ta o da yok. E, o yüzden daha kolay bir rakip oluyor karşıda olduğu zaman. İlk yarının bitimine iki, bir, The Kid perdeyi kullandı. Orta mesafeli atışı, bu da başarılı. İkinci çeyrek oldu bu, üst üste buzzer beater gönderiyor The Kid. Bakalım maçın sonunda da bir buzzer beater görebilecek miyiz?
Certainly good numbers from you shooting the ball in the first half. What has been your approach on offense?
Uh, I'm just trying to let the game come to me. Uh, when I don't try to force it on offense, good things happen. That's why I've had success here early on. Yeah.
Slow and steady wins The race, Kevin.
Bakalım Doris Burke'in de dediği gibi The Kid ikinci yarıda performansını koruyabilecek mi istikrarlı bir şekilde, yoksa bozacak mı? Kobe Bryant posta topu aldı, en iyi yaptığı şeylerden bir tanesidir. Geriye çekilerek attı Kobe Bryant. Artık bu konuda e, ya dünyanın en iyilerinden bir tanesi diyebilirim. Kyrie Irving parmak ucundan kaçtı blok. Neyse ki atışı başarılı değil. Hızlı çıktık. Tüm dikkatleri üstüme çekip Wilson Chandler'ı aldı, attı ercesine bir pas daha geldi The Kid'den ve Wilson Chandler da smacı bastı. Randle'la ikili oyun oynamak için onu perdeye çağırdım. İçeriye devrildi. Randle pası aldı ve alley-oop smacını bastı. Şu anda maçın gidişatı gayet iyi. Alley-oop falan yapıyoruz yani. Momentum bizim tarafımızda. Hiçbir ataktan boş dönmemeliyiz biliyorsunuz. LeBron gibi bir adam var karşıda. Bir anda fast break'te sayı buluveriyorlar. O yüzden dikkatli olmak lazım. Kobe Bryant üçlükte bir anlık boş kaldı. Kobe Bryant üçlüğü gönderdi de olduğu yere düştü. Sanırım bir sakatlık var. Evet, Kobe ayağa kalkamıyor. Of, bu bir şaka olsun ya. Abi lütfen bir şaka olsun bu. The Kid Los Angeles Lakers'a Kobe Bryant için gelmişti ama o bu maçta sakatlandı. Umarım çok ciddi bir sakatlığı yoktur. Ama bu durum The Kid'i gerçekten çok sinirlendirdi. Yani Kobe'nin sakatlığı olacak iş değil gerçekten. Ee, maçın geri kalanında The Kid'den çok daha istekli ve agresif bir oyun izleyebiliriz. Normalde The Kid bu takımın geleceği olarak görünüyordu. Ee, ama Kobe sakatlandığı için şu anda ipleri eline almak zorunda. Şu an gerçekten çok üzüldüm. Ya ben bu takıma, o adama şampiyonluk kazandırmak için, birlikte basketbol oynamak için gelmiştim. Ama o bu maçta sakatlandı. Umarım çok ciddi bir şeyi yoktur. Carlos Boozer içeriye girdi ve alley-oop'u tamamladı. Evet, şu anda Kobe Bryant'ın sakatlığı hakkında bir şey söylüyorlar.
Guys, the head athletic trainer for the Lakers provided some information. It's bad news, I'm afraid. He's saying that it looks like a broken ankle, which can truly be a devastating injury.
Hadi canım ya. Kötü haberler var falan dedi Doris Burke, işte kenardan haber veriyor. Bileği kırılmış sanırım Kobe'nin. Yani diyecek hiçbir şey kalmadı artık. Bu maçta attığım her sayı, yaptığım her şey Kobe için olacak. Kobe'nin sakatlanması gerçekten olacak iş değildi. Aaron Brooks içeriye girdi. Bu da Kobe için. Bu da Kobe için olan bir blok. Hızlı çıkma şansı. Eğer bu maçta bir buzzer beater gönderirsem efsane olacak da işte Kobe olmayınca tam tadı çıkmıyor. Bu arada mükemmel bir pas Brandon Bass'e. O da içeride tamamladı. Pas cidden çok güzeldi. Bu maçı kaybedersek kendimi gerçekten çok kötü hissederim. O yüzden elimden gelenin fazlasını yapmaya çalışacağım. İçeri girdim ve otuzuncu sayımı attım. Durum doksan dokuz doksan dört oldu. Yani ne yapıp edip bu maçı almamız lazım. Hücum yine tıkandı. yirmi dört saniye biterken orta mesafeli atışın başarılı. Bu maçı istediğimi maçın başında da belli etmiştim ama Kobe Bryant sakatlandıktan sonra çok daha fazla istiyorum. Bu maçı mümkün değil kaybetmemiz. Akıl dolu bir pas Randle'a ve Randle orada bir faul de vardı sanki, LeBron Randle'a vurdu gibi gözüktü. Bu arada e, şeyi de söyleyeyim, yani bu maçtan sonra, bu bölümden sonra Kobe için bir video yayınlayacağım. E, onu da hepinizin izlemesini istiyorum. Bu seriyle ilgili bir video olacak. Sakatlık yaşadığı için bir video yapacağım Kobe'ye. E, umarım en yakın zamanda aramıza döner çünkü onsuz bir playoff yapmak istemiyorum.
Çok saçma bir double team geldi ve içeride Ed Davis smacı vurdu. O da bu maçı isteyen isimlerden bir tanesi. Ne yaparsak yapalım bir cevapları var. Ee, hani hiç olmadı, LeBron içeri girip bir şekilde sayı atıyor. Ee, Kyrie Irving de var ama Lakers formasını giyen The Kid de var. Excellent release'i gönderdi ve fark yediye çıktı. Maçın bitimine beş dakika elli saniye var. The Kid şimdiden otuz yedi sayı on altı asist oynuyor. Kyrie Irving'e karşı sırtı dönük oynadı ve orta mesafeli atışı başarılı. Bu atışlar genelde Kobe'ye ait olur. Sırf ona saygı olsun diye, bir gönderme olsun diye yaptı bunu. Bu arada mükemmel bir pas. Of, smaç olsa daha iyi olabilirdi ama gerçekten bakmadan mükemmel bir alley-oop pasıydı. Yavaş yavaş kritik dakikalara giriyoruz. Son dört dakika yirmi saniye, yüz on dört yüz sekiz öndeyiz. İçeriye girmedim Nick Young. Üçlükte bir anlık boş kalmıştı Nick Young. Çok kritik bir üçlük attı Nick Young. Belki de Nick Young'ın üçlüğü vazgeçirici bir üçlük olabilir. Yani maçın bittiği, kırıldığı nokta olabilir. İçeriye girdim, basket faul. Tam kırılma noktasından bahsediyordum. Iman Shumpert faul yapan isim. Öyle maçın başında blok vurması değil. kırk bir sayı, altı rebound, on sekiz asist oynuyor The Kid. Bunların hepsi Kobe için ve Nick Young'a bir güzel pas daha. Nick Young at onu Nick Young. Farkı on ikiye çıkardı Nick Young. Sen nasıl bir oyuncusun ya? Adamın dibisin Nick Young. Tam ihtiyacım olan yerde üçlük atıyorsun. My G M'de de çok işe yarıyorsun. E, oyunda gerçekten çok kaliteli bir oyuncu. Ed Davis içeriye girdi. Alley-oop'u kaldırdım. Smaç yok. Smaç yok ama fark tekrar on ikiye çıktı. Yani şu maçı da şuradan verirsek gerçekten yani iyice kendimi kötü hissedeceğim. Ed Davis tekrar perdeye geldi. Orta mesafeli atışın başarılı. Kyrie Irving kırk bir sayı atmış ama şu anda on iki sayı gerideler. Ben de kırk beş sayı, altı rebound, yirmi asist oynuyorum. Tekrar perdeden çıkıp orta mesafeli atışı gönderdim. Bu da başarılı. Bir buçuk dakika kaldı. Son bir buçuk dakika daha dayanalım. Maçı alacağız. Iman Shumpert çok zor bir üçlük. Atışı başarılı Iman Shumpert'ın. Bu da her zaman atabileceği bir sayı değil ama burada atışı başarılı ve fark altıya indi. Dikkatli olmak lazım. Ne olur ne olmaz, son bir dakika yirmi dört saniye. Randle perdeye geldi. Orada güzel bir ikili oyun yapamadık. Randle tekrar perdeye geldi. Perdeyi çok güzel kullandım. İçeriye girdim. Varejão'yu posterledim. Çok kritik bir yerde çok kritik bir sayı ve çok güzel bir poster oldu. Jeremy Lin topu getiriyor da ver. Yani top bende dursun, ne olur olmaz. Son bir dakika ve fark altı sayı. Ed Davis'in perdesini kullandım. İçeriye girmeye hiç gerek yok. Çünkü orta mesafeli atışlarım bu maçta çok iyi. Yine benim e, abidik gübidik dediğim, e, öyle adlandırdığım sayılar sayesinde Cleveland farkı kapattı ama ya bu maçı kazanmalarına izin vermeyeceğim. Ne olursa olsun bu maçı biz alacağız. Jeremy Lin'e pas hemen geri aldım Jeremy Lin'den. yirmi dört saniyenin bitimine on saniye. Kyrie Irving bir anlık geride kaldı. Orta mesafeli atışın başarılı. Bu maç burada bitecek dedi The Kid. Bu maçı burada sakatlanan Kobe Bryant için oynuyorum ve bu maçı almaktan başka hiçbir çaremiz yok dedi. Iman Shumpert üçlüğü mü? Evet, üçlüğü gönderdi. O da var ya, hayatının maçını oynuyor ama E, her zaman da böyle oynayamaz. Taktik faulü yapmaya başladılar ve Kyrie Irving kırk üç sayıyla maçın dışında kalmak zorunda kaldı altıncı faulünü yaparak. Iman Shumpert da bana faul yaptı ve iki atış kullanacağım şimdi. ikide iki atarsam elli beş sayı atmış olacağım. İlk atışım excellent release. Zaten burada kaçırmam mümkün değil. Bunu da atarsam maç büyük ihtimalle bizim olacak ve ikide iki attım. Son sekiz nokta dokuz saniye. Fark dört sayı. Ya bir üçlük bulsalar bile yine taktik faul falan yapacaklar. Zor iş yani. LeBron James bir top kaybı geliyordu orada, Iman Shumpert alır almaz üçlüyü gönderdi. Allah Allah. Iman Shumpert içine Stephen Curry kaçmış. <laughs> Wilson Chandler topu bana attı. Iman Shumpert biraz süreye geçirdikten sonra sıfır nokta dokuz saniye kala taktik faule maruz kaldım. İlk atışım başarılı. Bu atışı da atarsam en kötü ihtimalle uzayacak ve excellent release geldi. Onların da mola hakkı kalmadı. Bir mucize olmadığı sürece şu anda maçı uzatmalarının mümkünatı yok. Ben ne olur ne olmaz diye LeBron'un yanına gittim. Ve o da zaten atamadı ve maçı yüz kırk yüz otuz yedi kazandık. Bu galibiyet Kobe Bryant için alınan bir galibiyetti. Ee, ama onun sakatlanması gerçekten çok kötü oldu. Doris Burke benimle röportaj yapacak. Ondan sonra konuşmaya devam edeceğim. Bakalım, e, röportajda neler soracak Doris Burke.
Well, plenty of assists for you tonight. The ball was changing sides of the floor. How fun was it for you tonight to keep setting up your team?
Yeah, always a blast, Doris. For me, there's no greater feeling of accomplishment on the basketball floor than when you make that perfect pass to a teammate, set them up for an easy score. Woo! To get that in a win like tonight, that's amazing.
Hard to doubt it was a job well done. Kevin, over to you.
Konuşmaya devam edeyim. E, maç içinde Kobe'nin sakatlığının ne kadar uzun süreceğini söylemediler ama yani bileği kırık olduğu için, e, uzun sürecektir. Playoff'lara kadar umarım geri döner. Vallahi kötü oldu ya. Neyse istatistiklerime bakalım. otuz altıda yirmi beşte elli yedi sayı, altı rebound, yirmi asist, e, bir de bloğum var. Hepsi Kobe için, hepsi Kobe'ye armağan olsun diyeyim, hediyem olsun diyeyim, artık ne diyeyim bilemiyorum. Kobe sakatlandığı için, e, hiçbir şey de diyesim gelmiyor açıkçası. Şöyle istatistiklere bakalım. Evet, e, gördüğünüz gibi Kobe'nin bileği kesin olarak kırılmış. E, sakatlığı hakkında bilgi edinirsem veya görürsem sizlere haber vereceğim.
Woo! My man! Heard it's decision time. Just the way it was always meant to be. You gotta go through me to get what you want.
I guess that's one way you could look at it, man.
I'm sorry, is there another way to look at it that I'm missing here? You're either in or you're out.
Or maybe I could ask you to walk across the room one more time. I can get a better look at that limp of yours. It really looks like it hurts.
Oh, you wanna go down that road, huh? Fine by me. I'll bounce right now.
Hey, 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 come on now. This isn't Thanksgiving at my parents' house in the nineties. This is a happy occasion. You got your guy, your bosses are happy. We got our contract. You're repping who you want to rep. Everybody wins.
Okay. Okay. Your little man here is right. I am who I am. You are who you are. I wouldn't be here asking to sign you if I didn't know you were the real deal. Okay? Respect.
Okay. Respect.
So we got a deal?
Yeah, man, we got a deal.
Welcome to the Nike family.
Sharks! Sharks! Sharks, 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 sharks. <sighs>
Bu köpek balığı hikayesini off season'da anlatmıştım ama açıklamaya bir kez daha yazdım. Bilmeyenler oradan okusun ve sonunda Nike ailesine katıldım. Böyle bir billboard yapmışlar benim için. Henüz kendi ayakkabılarımı yapamıyorum ama Nike'ın ayakkabılarını giyebileceğim. Onu da gösterip bu bölümün sonuna geleyim. Bir sonraki bölüm altı yüz beğeni de gelecek. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.